Merhabalar, ben Aslı Öge, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk makyaj videomu çekiyorum. E, dün akşam gerçekten çok erken yattım ve zaten belki yüzüm gözüm şiş durumda olabilir. E, sabah beş buçukta da Muffin beni uyandırınca dedim ki bari e, bir video çekmeye çalışayım. Çünkü e, makyaj videolarımı biliyorsunuz uzun zamandır erteliyorum. Çünkü evlilik ve iş hayatı derken e, gerçekten vakit bulamıyorum buna. Bir kere denedim, onu da yapamadım. O yüzden biraz da belki moralim bozulmuştu, bilmiyorum. Bugün bir şans daha vermek istedim. Bu hafta çok fazla uyguladığım günlük makyajımı biraz daha farklı yorumlayarak sizlere göstermek istedim. Evet, başlıyoruz. Güneş koruyucumuzu unutmuyoruz. Hemen yüzüme güneş koruyucumu sürüyorum. Ardından hemen Time Balm isimli e, primer'ımı kullanıyorum. Özellikle T bölgeme. Şu an eşim içeride uyuduğu için biraz daha sessiz davranıyorum. Fondötenimi sürüyorum. Bu fondötenin bir e, pompası olmadığı için şöyle elime alıyorum ben bunu. Beauty Blender'ları da çok pratik olduğu için çok seviyorum. Transparan pudramı kabuki fırçayla yüzüme uygulayacağım. Kaş farımla kaşlarımı renklendireceğim. Doğal görünümlerini seviyorum. O yüzden böyle e, yay gibi yapmayacağım. Çok net bir şekil yapmıyorum. Sadece renklendirme amaçlı kullanıyorum ben kaş farlarını. E, bu ürünü yeni aldım biliyorsunuz ve hakkında da bir tane video yapmıştım alır almaz. E, gerçekten bayıldım. Tüm hafta neredeyse bu ve diğer rengini kullandım. Çok kolay olduğu için, rengi çok güzel olduğu için ve çok kalıcı olduğu için hiçbir zaman böyle kırışma bölgesinde, katlanma bölgesinde bir böyle topaklanma falan e, yapmadığı için çok beğendim gerçekten ürünü. Balm Batter Up Stick farıyla gözlerime far uyguluyorum.
Katlanma bölgesinin üstüne kadar bu ürünü uyguladım. Gözümün altına da uygulayacağım. Bu farın üstüne uygulayabileceğim bir geçiş rengi ararken elime şu kaş farım geçmişti ve denedim. Gerçekten çok güzel oldu. Sizlere tavsiye edebilirim. Bir fırça yardımıyla bunu alıyorum. Ve hafif şekilde geçiş olarak, geçiş rengi olarak uyguluyorum. Şu şekilde buğulu bir gözüm oldu. Sonrasında şöyle bir fırça yardımıyla kapatıcımı uygulayacağım. Bu Balm markasının Time Balm isimli kapatıcısı. Beauty Blender'la bunu güzelce yediriyorum, dağıtıyorum. Ve ayrıca kaş farımda bir fazlalık varsa bunu da güzelce alacağım. Ürünün ıslaklığını gidermek amacıyla yine bir transparan pudrayla onu sabitleyeceğim. Sonra bronzerımı uyguluyorum. Sonra göz kalemimi gözümün içine uyguluyorum. E, gözümün ortasına sürerek hem aşağıya hem üste gelmesini sağlayacağım. Gözünüze dikkat edin bu işlemi yaparken. Bir anda gerçekten çok böyle çekici bir havaya bürünüyor bence göz göz kaleminden sonra. Sonra rimelimi uyguluyorum. Sadece üst kirpiklerime uygulayacağım bu rimeli. Sonrasında aydınlatıcımı göz pınarlarımın içine ve kaşlarımın altına uygulayacağım.
Fırçanın üstünde kalan kadarını burnumun ucuna sürüyorum. Şöyle bir gidip geleceğim. Şu tarz daha büyük bir fırçayla da hemen şakaklarımın üstüne, elmacık kemiklerimin üstüne uygulayacağım bunu. Böyle V şeklinde yapmanız yeterli. Alnınıza ve çenenizin üstüne dokundurabilirsiniz isterseniz. L'Oreal'in iki yüz seksen beş numaralı Pink Fever isimli rengiyle de dudak kalemimi uyguluyorum. Dudak kontürümü çekeceğim ve içine boyayacağım. Bu kalemin inanılmaz kaygan bir yapısı var. Bu özelliğinden çok hoşlandığımı söyleyemeyeceğim. Çünkü istediğim şekli vermekte zorlanıyorum. Dudak kalemimin üzerine de Flormar'ın Deluxe Shine Gloss isimli argan yağlı serisini uygulayacağım. Ee, D otuz bir numaralı rengine bayılıyorum, bayılıyorum, bayılıyorum. Sonrasında da Make Up Forever'ın H D serisinden e, krem allığını yüzüme uygulayacağım. E, çok kullandığım için azıcık kalmış içinde. Hafif doğal bir pembelik vermeniz yetecektir. Evet, makyajım bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi e, saçımı yapıp gelmem gerekiyor. Çünkü işe gideceğim birazdan. Evet, saçımı yaptım geldim. Artık işe gitmeye hazırım. Herkese güneş dolu harika günler diliyorum. İnşallah ilk makyaj videomda da başarılı olmuşumdur. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basınız ve kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.